4 5 9.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saniyede Roblox'ta ama saniyede bir zıplama gücü alıyoruz. Ben de bunu video çekmeliyim dedim. Evet, işe yarıyormuş. <laughs> Hem hızlıyız oyunda.
Ama sen orada kafan oradayken bunu anlamayacaksın şimdi.
E abi
Bakalım nasıl olacak en sonu. Anam.
9.
Şu kulelere çıkabileceğiz herhalde.
Ben 9'a 2 mi ekleyeceğim?
Evet.
11.
Evet.
Aa, dur, çok dar geliyor.
11 tamam. Şimdi bunları küçükten büyüğe mi?
Aa.
Büyükten küçüğe diz, küçükten büyüğe diz.
Tamam.
Nasıl dizmek istiyorsan diz bakalım bir sırala.
Büyükten küçüğe dizdim.
Tamam.
En büyüğü zaten en az dilimlenmiş olmalı. Yani bu.
Yani kopya.
Aa. Şu an normal oynuyorum.
İşaret büyükten küçüğe mi?
Bakalım sonradan nasıl olacak.
Tamam şimdi 4'te en büyük olan en fazlaymış, o yüzden bu. Yani bu daha fazlaymış.
Hı.
Evet, şu an fazlalaşmaya başladı oyundaki zıplamam.
4'te 2.
4'te 2 olmaz bence.
Neden?
4'te 2 bir bütünün yarısı. Bunlar bir bütünden fazlaymış bak, yetmiyormuş bir eşit kesir.
Evet, artık kuleyi geçebiliyorum ama küçük bir tane kule şu.
Ha.
Hem de üstünden atlayabiliyorum.
Şimdi
Evet, şimdi atlama yarışması, uzun atlama kazandım. Evet, bu kalede başladık. Bakalım sonradan nerelere gidecek, çok merak ettim.
tamam şimdi.
Durun bir. Şu kulenin daha şey yerine geliyoruz. Bakalım şöyle geçebilmek için
8'de 2 mi ya?
neresine?
Tam 8'de 2.
Yarısının çeyreği kalıyor geçmemiz için şu an.
Bak kesirleri aldım görsel olarak.
O binaya çıkmak için.
Şöyle sırayla yapalım mı?
Bu trambolin çok
Ver yapayım.
Ben yapayım mı sana?
zıplatıyor.
Bak şimdi bu 2 tam 3 bölü
Bu 2
Oy.
4 ya.
2.
2 tam. Şimdi bak bir bütünü kaça bölmüş?
Bu oyunu denemelisiniz.
Bir bütünü 4'e bölmüş değil mi?
Güzel bir oyun.
Bir tam,
Hayır, hala geçemiyorum.
iki tam.
Şu kuleleri geçeyim, bırakacağım.
Üçüncü tamdan alan 3 tane alacak sadece bunlar, tamam mı?
Ama
Bunları alıyor.
Aa, kulelere geçmeye
ya bu ya da bu.
Bunu da alıyor.
yaklaşmışım.
Bundan da 3 alıyor. Bu ne oluyor şimdi böyle? Bu bak şimdi ne oldu?
O zaman şöyle yüksek bir yere çık.
4, 8, 9, 10, 11.
Hop. Baba.
11 bölü 4 oldu değil mi bu?
Hayır ya, böyle de hile oldu.
Bu böyle bu kadar yedi. Şimdi bu 5. Bir bütünü. Bak aynı büyüklükteki bütünü.
Aa.
5. Bir tanesi yetmiyor. Bir tanmış bunda sadece. Bundan da 1, 2, 3, 4, 5.
Hayır, çok az kaldı. Ama ilk önce şöyle çıkacağım.
1, 2, 3, 4, 5. Bu bir tanım yemiş. Bundan da 4 tane.
Çıktım.
Şu kadarını yemiş. Bak şuralardan alan yer var bunda.
Tamam. İlkini yaptık, kazandık.
Bunda kaç oldu? 9 bölü 5 oldu.
İkincisi oldu.
Bu 8'de 2.
Evet. Videoyu burada bitirelim bence.
Bak şimdi bu bir bütün.
Görüşürüz.
Bir bütün.